Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 6 oyunu bildiğiniz üzere duyuruldu. İkinci fragmanı ile beraber ve 26 Mayıs 2026 tarihi itibariyle konsolda çıkışını yapacak. Peki bilgisayara ne zaman gelecek? Tarihi belli değil. Ama tahminimce 6-8 ay sonra geleceğini düşünüyorum. GTA 5'teki gibi 1,5 yıla çıkarmazlar. Çünkü bilgisayar satışları iyi gelir elde ettirdi Rockstar'a. Bunu düşünerek korsandan kaçmak için biraz da hem de bilgisayar sistemleri çok çok farklı sistemler olduğu için konsollar genelde tek sistem olarak üretildiği için optimizasyon daha rahat olduğu için ilk başta her zamanki gibi konsola çıkış yapmayı tercih etti. Peki GTA 6 oyununu bizim bilgisayarımız oynatır mı? Birçok insan bunu merak ediyor. Yani sizin evinizdeki bilgisayar GTA 6'yı oynatır mı? Oynatırsa ne özelliklerde ne performansta oynatır? GTA 6 için minimum ve önerilen sistem gereksinimleri nelerdir? Birçok kişi artık bunu merak ediyor. Hem sizin kendi bilgisayarınız için nasıl yapacağınızı öğretiyorum. Hem de minimum ve önerilen sistem gereksinimleri nelerdir bunlara bakacağız. Arkadaşlar, GTA 6 için minimum sistem gereksinimlerini sorduk ChatGPT'ye. Minimum Windows 10 işletim sistemi istiyor. İşlemci olarak Intel Core i7 8. nesil ya da AMD Ryzen 7. RAM olarak minimum 16 GB. Ekran kartı olarak da minimum Nvidia GeForce GTX 1080 Ti ya da AMD RX 5700. Depolama olarak 150 GB SSD istiyor. Önerilen sistem gereksinimlerine bakalım. İşletim sistemi Windows 11 64 bit olarak verilmiş. Intel Core i9 10. nesil işlemci veya AMD Ryzen 9, RAM minimum 32 GB olarak verilmiş burada. Ekran kartı Nvidia GeForce RTX 3080 veya AMD RX 6800 olarak yine depolama kısmında 150 GB SSD olarak verilmiş. Peki arkadaşlar, bizim kendi sistemimizin özelliklerini verdiğimizde ne performans alırız? Birçok kişi bunu merak ediyor. Bilgisayar nereden aldıysanız, internetten alsanız internet sitesine ya da bilgisayarınızın kendi özelliklerini ChatGPT'ye girmeniz lazım. Ben internetten satın aldım. Satın alırken de değişiklik yaptım. Yani satın alırken işte RAM'ini, SSD'sini değiştirebiliyorsunuz bazı şeyleri. Ben yükselterek aldığım için satın alma geçmişime geldim. Burada gördüğünüz gibi ücret ödeyerek yükselttiğim şeyler var. Bu en son halini şu şekilde alıp kopyaladım arkadaşlar. Ardından ChatGPT'ye geldim.
GTA 6 için sana sistem özellikleri versem ne performans verir? Hem normal hem DLSS açık analiz eder misin dedim ve ChatGPT'ye gönderdim. Ardından kopyaladığımız sistem özelliklerimizi ChatGPT'ye gördüğünüz gibi yapıştırdım. İşte burada ekran kartımız, işlemcimiz, her şey net bir şekilde yazıyor. Hatta Windows 11'in orijinal sürümünü aldığımızda söyledik. Ardından bunu ChatGPT'ye veriyoruz. Şimdi sistemimizin özetini çıkarıyor. i7 12. nesil bir işlemcimiz var. Nvidia GeForce RTX 4050 ekran kartımız var. 32 GB RAM'imiz var. 1 TB SSD'miz var. Çok hızlı çünkü okuma yazma hızı yüksek. Yani cihaz alırken ya da cihaza sonradan SSD takıyorsanız 1 TB değil 500 takın. 512 GB ama okuma yazma hızı yüksek olsun. Bu hem oyun oynatırken hem yüklerken performansınızı muhteşem ötesi etkiliyor. 17.3 inç büyük bir ekranımız var. Yine 1920'ye 1080 piksel 144 Hz. DLSS destekli mi? Evet. RTX 4050 olduğu için DLSS 3 destekli. Kullanım dahili Full HD ekran, harici monitör kullanılmıyor. Peki GTA 6 için tahmini performansı neymiş? Siz de kendi sisteminize girdiğiniz zaman kendi sisteminiz için tahmini performans. DLSS kapalı iken düşük ayarlarda 100-120 FPS, boşta akıcı rekabetçi, orta ayarlarda 70-90 FPS, kararlı, fan sesi orta, yüksek ayarlarda 50-70 FPS akıcı, termal değerler artar, ultra'da 40-55 FPS oynanabilir ama ısı artar. DLSS açık, bakın nasıl fark ediyor. Yüksek ayarlarda DLSS açık oynarsak 65-80 FPS, DLSS ile kazanç 15 FPS artar. Ultra ayarlarda 55-70 FPS oynanabilir. DLSS 3 sayesinde rahatlık sağlanır. RTX efektleri açık ise 40-60 FPS DLSS gerekli diyor. Bize sistemimizle ilgili tavsiye vermiş. En iyi deneyim için DLSS kalite modunda veya balans modunda olmalı. Yüksek ayarlar monitor blur kapalı, RTX efektleri kapalı, V-Sync açık, sıcaklıkları düşürür, yırtılmaları önler. Isınma uzun sürede RTX 4050 mobil ekran kartı için 80 derece civarında çıkabilir ama bu sistemin güçlü soğutması varsa sorun yaşamazsın. Benim cihazımın fanları çok iyi. Hatta altına da soğutucu atıyorum. 6 tane pervanesi olan, darboğaz yok. Bu işlemci ve CPU kombinasyonu dengeli. Ekstra not olarak SSD çok hızlı olduğu için yükleme süreleri neredeyse anlık olacak. 32 GB RAM sayesinde sistem rahat çalışacak. RAM kullanımında sınır olmaz. GTA 6 DLSS 3 ve Frame Generation desteklerse RTX 4050 ile ekstra %20-30 arası performans artışı görülebilecek. Yani arkadaşlar, Sizin sisteminizin bilgilerini girdiğiniz zaman size bu şekilde analiz edecek. Siz kendi bilgisayarınız oynatıyor mu, oynatmıyor mu? Buradan görebileceksiniz. Peki kendi bir laptopunuzdan hariç ya da masa üstünüz de olabilir. Harici bir ekrandan, büyük bir ekrandan oynamak istiyorsanız masa üstünde de yine ekran bilgilerinizi ve aktarım yaptığınız kabloyu girmeniz lazım. Şimdi buraya ben bu bilgisayar ile yazıyorum hemen. Ben bu bilgisayara Monster Arion A32 versiyon 2 180 Hz monitörde display kablo ile yansıtırsam DLSS açık ve kapalı ne performans alırım dedim. Harika soru. Harici monitörünüzün DisplayPort kablosuyla kullanırsan ekran kartın olan RTX 4050 Max performans ile oyun performansında küçük ama önemli farklar yansıtır. Detaylı analiz aşağıda. Durum harici monitör artı DisplayPort ile bağlantı. Ekran bilgisini burada vermiş bize. 2K çözünürlükte büyük bu. Ekran 180 Hz ekran yenileme hızı var. DisplayPort ile bağlamak en az gecikme ve maksimum band genişliği sunar. Laptopun RTX 4050 ekran kartı bu bağlantılarda CPU harici ekran kartı üzerinden direkt görüntü verir. Bu da ekstra performans artışı CPU'yu devreden çıkarır. GTA 6'nın tahmini performansı 2K ekranda çözünürlükte sahip olduğun RTX 4050 2K çözünürlükte 6 GB VRAM sınırına geldiği için DLSS burada büyük fark yaratır. İşte DLSS kapalı ve açık analiz. DLSS kapalı iken düşük ayarlarda 70-90 FPS akıcı, orta ayarlarda 55-70 FPS dengeli, yüksek ayarlarda 40-55 FPS oynanabilir ama sıcaklık ve yük artar. Ultra ayarlarda zorlanır, FPS düşer diyor, 30-40 FPS olarak değerlendirmiş. DLSS açıkken orta ayarlarda 75-90 FPS en ideal seviyede, yüksek ayarlarda 60-75 FPS harici monitörde akıcı ve Full HD bir deneyim sağlarsınız. Ultra ayarlarda oynanabilir. DLSS şart 55-60 FPS. Bence en ideali yüksek ayarlarda oynamak. RTX efektleri açık ise 40-55 FPS DLSS Quality modu ile oynanabilir. Sonuç olarak DLSS açık, yüksek ayarlar 2K 180 Hz monitör en iyi deneyim olarak tahminimce sundu zaten. DLSS Quality ya da Balanced modunu tercih et. Harici monitörlerde CPU kullandığı için laptop ekranına göre 5-10 FPS daha yüksek performans alırsın. Nvidia panelden yalnızca DCPU kullan ve ayarlarını açmayı unutma. 2K çözünürlükte 6 GB VRAM sınırına dikkat et. Ultra ayarlarda dokular yük olabilir diyerek bizlere bildirmiş. Yani siz de kendi bilgisayarınızın hem özelliklerini hem de harici monitörünüzün özelliklerini girerek ne kalitede oynayabilirsiniz ya da oynayamaz mısınız? Bunu kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ayrıca ben sistemimizi de şöyle göstereyim size arkadaşlar. Sistemim benim bu şekilde. Laptopumu altına soğutucu atarak bu alt kısma koyuyorum. Üstüne laptop koyuyorum. Soğutucunun 6 tane pervanesi var. Aktarımı display kablosuyla yapıyorum ve 32 inç büyük bir ekranım var gördüğünüz gibi. Hem 2K Full HD hem de QRZ bir ekran. Yani ben hikaye odaklı oyunlar oynadığım için hani GTA 5'te RDR2 oynarken böyle ekranın içindeymişim, hani gerçekten oradaymışım hissiyatı veriyor. Çünkü Full HD ve bilgisayarımızın özellikleri iyi olduğu için ultra ayarlarda ikisini de oynayabiliyorum. GTA 6'da ultra oynayamasak da yine yüksek çözünürlükte oynayabileceğiz. Peki arkadaşlar, bilgisayarınız yetersiz ya da yeni bir bilgisayar almak istiyorsanız ne gibi bileşenler yapmamız gerekir? Bundan bahsedelim biraz da. Marka olarak düşünmeyin. Ben kendim bu bilgisayar markasında iki bilgisayarım, iki tane 27 ve 32 inç olmak üzere monitörüm olduğu için ben bunu tercih ettim. Tercih sizin. Yani siz bunu bileşen olarak, sistem bileşenleri olarak düşünün. Ben şimdi size öneri bir sistem yaptım. 102 bin lira bir fiyat oldu günümüz fiyatlarında. Bu sistem özelliklerini kopyaladım. Ardından geri geldik ChatGPT'ye. Farklı bir sistemden kendi ekranından ne performans alırım dedim. Ve sistemin özelliklerini hemen onun cevap vermesini beklemeden yapıştırdım. Şöyle bakalım, sistem özelliklerimizi buraya yazdık. Harika, bu verdiğin çok güçlü ve üst seviye oyuncu laptopu ve şu an piyasadaki mobil donanımlar arasında en yüksek sınıflardan biri sayılır. Bakın buraya sistemimizi özetledi. i7 13. nesil, masa üstüne yakın bir işlemci, Nvidia RTX 5050 ile ekran kartı, DLSS 3 FG destekli, 64 GB DDR5 RAM tam üst seviye, 1 TB 4. jenerasyon çok hızlı yükleme hızına sahip bir SSD. Ekranımız 1920'ye 1265 Hz ekran. Dediğim gibi bu bileşenleri örnek alın. Reklam değil bu. Sadece siz bu bileşenleri örnek alarak bir sistem topladığınız zaman GTA 6 performansına bakalım.
DLSS kapalıyken düşük ayarlarda 150-180 FPS, orta ayarlarda 120-150 FPS tercih edilebilir. Yüksek ayarlarda 90-120 FPS tavsiye edilir. Ultra ayarlarda 70-90 FPS sorunsuz oynanır. Ultra artı RTX olarak 50-65 FPS zorlanmadan çalışır ama DLSS tavsiye edilir. DLSS açıkken Quality modunda ultra ayarlarda 100-120 FPS, DLSS sayesinde RTX bile çok açık oynanır. Ultra ayarlarda RTX açık 70-90 FPS verir. Artı 20 FPS verebilirmiş. RTX yoğun sahnelerde 55-70 FPS hala akıcı, FG ile 80'e çıkar diyor. Önerilen ayar kombinasyonu DLSS modu Quality ya da Balanced modunda RTX efektleri açık. V-Sync açık, 165 sabitleme önerilir. Her sabitleme önerilir. Ray Tracing Medium, Texture Quality Ultra, 8 GB VRAM yeterli. Valla çok İngilizcem olmadığı için bunu da okuyamadım. DLSS aktifse %100'de bırak. Ekstra not olarak Switch varsa, Max Switch varsa DCPU direkt kullanılır. Performans en üst düzeyde olur. MUX yoksa FPS 5-10 daha düşük olabilir. Çünkü eCPU üzerinden geçer. DLSS 3 Frame Generation RTX 5070 için çok büyük avantaj. Uzun vadede GTA 6'yı gibi ağır oyunları en az 3-4 yıl yüksek ayarlarda oynayabilirsiniz olarak bizlere verdi. Yani dediğim gibi reklam amacı yok. Şu ve üzeri bir i7, i9 olabilir. i7'de minimum 13. nesil olması tavsiye. Hani böyle en yüksek performanslarda 5-6 sene boyunca çıkabilecek tüm oyunları, tüm ağır oyunları net bir şekilde oynatabilir diyebilirim. Böyle bir sistem toplarsanız günümüz maliyeti de gördüğünüz gibi 100 bin lira civarında. Bundan hariç tabii ki ben mesela sistemimi toplarken ben de o kadar para harcadım neredeyse. Çünkü iki tane laptop, iki tane büyük ekran harici monitör. İşte aldığımda yine Windows 11, ardından SSD'ler, RAM gibi yükseltmeler yaptım. Ama yani yaptığıma da memnunum. Şu an mesela 32 GB RAM var. Bu videoyu çektiğim bilgisayarımda. Hem kayıt alabiliyorum hem oyun oynayabiliyorum arkadaşlar. RAM gayet başarılı bir şekilde yaptırıyor. 64 önerilmez çünkü zaten 64'lük bir şey yok. Hem yayın hem kayıt hem oyun oynayacaksanız, mesela birden fazla bir şeyler yapacaksanız 64 RAM'e çıkabilirsiniz. Bu şekilde sizlere hem sistem önerisi verdik hem kendi sisteminiz ne kalitede oynatır, oynatır mı oynatmaz mı buna nasıl öğrenebileceğinizi sizlere gösterdik. Hem de minimum ve tavsiye edilen sistem donanımlarını sizlerle paylaştık. Kısaca sağ alttaki butonu kullanarak kanalıma abone olabilir, bana destek verebilirsiniz. Destek olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Siz de GTA 6'yı bekliyorsunuz biliyorum. Yorumlarda buluşalım. Sizin sisteminizde ne çıktı? Oynatıyor mu, oynatmıyor mu? Yeni bir bilgisayar almayı düşünüyor musunuz? GTA 6 için yeni bir bilgisayar alınır mı? Tartışmalara açık arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım, beraber sohbetimizi edelim. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.